Sedat Peker yakalandı. MİT S A T komandoları Sedat Peker'i gözaltına aldı, Türkiye'ye getiriyor. Oğlu ağır yaralı. Sedat Peker yakalandığı iddia ediliyor. Dubai'de olan Sedat Peker MİT operasyonuyla gözaltına alındığı ve S A T komandoları tarafından gerçekleşen operasyonla Türkiye'ye getirildiği iddia edildi. Sedat Peker'den haber var. Yurt dışında olan ve çektiği videolarla gündem olan Sedat Peker son dakika gözaltına aldı haberleri geldi. Sedat Peker'in MİT ve S A T komandoları ortak operasyonuyla gözaltına alındığı ve kaldığı otelde yakalandığı öğrenildi. Sedat Peker'in şu an Türkiye'ye getirildiği ve çekilen videoda, "Türkiye hoş geldin Sedat Peker" videosunun basına sızdığı iddia ediliyor. Peki Sedat Peker yakalandı mı? Amygdala Society haberine göre, Sedat Peker bugün Türkiye saatiyle altı elli yakalandı. Tüm Türkiye'nin Sedat Peker on videosu beklerken Sedat Peker'in Katar'dan geçiş yapan denizaltı S A T timleri Al Mirfa bölgesinde kaldığı evden Sedat Peker'i teslim aldığı öğrenildi. B A E istihbaratının çatışmaya girmeden Sedat Peker'i bıraktığı iddia ederken adamları az da olsa direndi. Sedat Peker'in oğlu vuruldu iddiası. Sedat Peker'in gözaltına alınma anında çıkan görüntülerde vurulanlardan birinin öz oğlu olduğu ve ağır yaralı olarak hastaneye kaldırıldığı öğrenildi. Son dakika olarak gelen haberlerde Sedat Peker'in an itibariyle Türkiye'ye getirildiği ve "Türkiye'ye hoş geldin Sedat Peker" videosunun paylaşıldığı iddia ediliyor. Türkiye Sedat Peker yakalanma anı görüntüleri ve Türkiye'ye getirilme görüntüleri akşam üzeri paylaşacağı iddia edildi. Sedat Peker'i kim yakaladı? Sedat Peker'i Sualtı Taarruz Grup Komutanlığı, S A T tarafından MİT özel operasyonunda gözaltına alındığı bildiriliyor. Sedat Peker'in Türkiye şu an için getirildiği ve sorgulanma işlemlerinin başlatılacağı iddia edildi. Sedat Peker yakalanma anı görüntüleri video gelecek mi? Sedat Peker'in yakalandığı iddia eden hesaplar, Sedat Peker'in yakalanma anı görüntüleri ve videoları akşam üzeri resmi adreslerden paylaşılacağını dile getiriyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.